on üç yıllık bir kurumsal hayat geçmişim var. Çok farklı fonksiyonlarda ve çok farklı endüstrilerde çalıştım. Bence insanın önce yaşamla barışması için yaşamsal değerinin ne olduğunu tespit etmesi gerekiyor. Ben de yirmili yaşlarımda hayatta benim için en önemli değerin özgürlük olduğunu keşfetmiştim. Ve bunu keşfettikten sonra kurumsal hayat benim için bir miktar ızdıraplı olmaya başlamıştı. Özgürlük değerinin benim için olan anlamını keşfettikten sonra kendime çizdiğim yolda girişimcilik yolu oldu. Ve fakat Türkiye'de girişimci olmak o kadar da kolay değil. Yani Rio Karnavalı değil girişimcilik. Bir dolu bedel ödemen gerekiyor ve çok güçlü olman ve çok ayaklarının yere sağlam basması gerekiyor. Çünkü hayaller ve gerçekler birbiriyle her zaman konuşmayabiliyor. Ben de bir girişimci olarak türlü ekonomik krizler atlattım. Ama bundan sonra da bunların devam edeceğini öngörüyorum açıkçası. Çünkü içinde yaşadığımız dünya zaten belirsizliklerle şekillenen bir dünya.